Mustafa Kemal çocukları dede, inanın çocuklar.
Depremler oluyor peşinde. Dışarıda siren.
Her yanımda tutuşur çarpar içimde ölen bir şey var. Ne haberdir ne var dünya, kötüleri sen dünya, iyileri öldüren dünya, adaletin dolu dünya. Dokunsan donacak, içimde isyan korkusu var. Bir gülsen ağlayacağım, bir gülsen kendimi bulacağım. Depremler oluyor peşimizde.
Ederim. Bu benim mi? Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel. Sana en güzelini vereceğim. Oo, bakar mısın? Ya bak bunu artık sen değerlendir. Evet, anneye
Evet sevgili Bakırköy ailem, çok değerli Cumhuriyet sevdalıları, eğleniyor muyuz? Hoş geldiniz. Bugün burada, tam da Cumhuriyetimizin adını gururla taşıyan bu meydanda özgürlüğümüzün, eşitliğimizin ve bağımsızlığımızın bayramını kutlamak için toplandık. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları bundan tam 102 yıl önce egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri bu anlayış üzerine inşa edildi. Bizlere aydınlığı, bilimi, demokrasiyi, özgürlüğü miras bıraktılar. Bugün bizler bu emanete sahip çıkan, yarını daha da güzel kılmaya kararlı bir halkız.
Çünkü biliyoruz, Cumhuriyet özgürlüktür. Cumhuriyet laikliktir. Cumhuriyet kadın eşitliğidir. Cumhuriyet çocuklarımızın hayalidir. Bu meydanı dolduran siz Cumhuriyet sevdalılarından söz vermenizi istiyorum. Hazır mıyız? Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında adaleti korumaya söz veriyor musunuz? Evet! Demokrasiyi korumaya söz veriyor musunuz? Evet! Herkesin özgürce bir arada kardeşçe yaşadığı bir geleceği kurmaya söz veriyor musunuz? Evet! İşte Cumhuriyet sevdalısı Bakırköylülere de bu yakışır. Şimdi selam göndermek istiyorum. Bakırköy Cumhuriyet Meydanı'ndan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, tutuklu tüm belediye başkanlarımıza ve yol arkadaşlarımıza selam olsun. Ekrem Başkan ne diyordu? Her şey, her şey, her şey, her şey sizlerle çok daha güzel olacak. Biz adalet, demokrasi ve özgürlük mücadelemizden asla vazgeçmiyoruz. Çünkü bizler Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine hep birlikte sahip çıkıyoruz. Bize bu güzel emaneti, bu güzel vatanı bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kurtuluş mücadelemizin kahramanlarını saygıyla, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Evet, bu duygularla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bu sene Cumhuriyet Bayramı'nda sloganımız: İlelebet yaşasın Cumhuriyet! İlelebet! İlelebet! Yaşasın Cumhuriyet! Çok yaşayın, hep var olun, hep sağ olun.